Merhabalar, Sevim Kuruçay Çam ben. Hazır videoları çekmeye başlamışken arda arda size bu olmadığım dönemlerde sorduğunuz videoları, e, sorduğunuz sorularla hemen kısaca böyle videolar çekeyim. Ben de bir konuşmaya başlayınca <laughs> susmak <laughs> susamıyorum. Evet, hemşire hanım, e, şimdi bebeği üşütmekten çok korkarız değil mi? Acaba üşüdü mü? Üşüdü mü? Üşütür müyüz? Özellikle yeni anneler, yeni babalar, yeni ebeveynler. E, hep böyle bebeğimizin en farklı bir rahatsızlığı, işte gazı oldu, ay üşüttük mü? Ya da e, işte anne sen mi bir şey yedin derler. E, işte burnu akar, ay üşüttük mü? Hapşırır, ay üşüdüyüz, örtün, cam mı açtın? İşte gözü akıyor, bebeğin başını mı üşüttün? Yeşil kaka yaptı, e, bebeği üşüttün. Ay bu çocuğun elleri ayakları soğuk mu üşüttün? Yani böyle doğumdan sonra sizin böyle <laughs> etraftan en çok sorduğunuz ya da kendinizde sorguladığınız aslında acaba üşüttüm mü? Üşüttüm mü? Üşüttüm mü? Aslında e, soğuk hasta yapmaz, mikroplar hasta yapar. Biz mikro, yani tabii ki soğuğa karşı, soğukta direncimiz daha düşüktür, daha şeydir vücut direncimiz ama e, yirmi iki yirmi dört derece bebekler için uygun aslında sıcaklık ortamı. Gece gündüz diye değil. E, hani ortalama odanın, hani gece evet biz yatınca metabolizmamız zayıfladığı için biraz daha üşüyoruz ama bebekler uyuyunca bizim gibi metabolizmaları zayıflamıyor. Bebekler çok hızlı nefes alıp çok hızlı kalpleri attığı için vücut böyle hızlı değil mi? Ana organlara sürekli kanı gönderdiği için uç noktalar genelde eller ayaklar zaten soğuk olur. Ee, onun üşümekle ilgisi yok. Biz bebeği e, tabii ki mikroplara karşı vücut direncimiz düştüğü an oradaki mikrobu ne soğuk vücut direncimiz düşürdüğü an mikrobu aldığımızda hasta oluyoruz. Onun için kış aylarında dikkat edelim. Ee, böyle hasta kişileri eve çok <laughs> almayalım. Ee, evet, e, biz bebeğimizin üşüdüğünü nerede anlarız? Göğsüne dokunuyoruz, ensesine dokunuyoruz. Ilıksa üşümüyor. <laughs> Mikrofonuma değdi. Ilıksa üşümüyor. Ee, şimdi bebeğimizin gözü akıyor. Gözünde çapaklanma olmaya başladı yeni doğan bebeğimizin ya da ileriki aylarda da olabiliyor. Ee, gözü akmaya başladı. Ee, beyaz, sarı, yeşil çapak. Ay başını mı üşüttü? Hayır, bunun başla üşümekle ilgisi yok. Bunun nedeni bebeklerde göz kanalları daha tam açılmamıştır. Ağlarlar değil mi? Gözyaşı akmaz. Bizim gibi buradan gelmesi üç dört ayı bulur. Hani e, şuradan gelir. E, tam böyle ama dördüncü. altıncı aydan sonra en geç bir yaşına kadar kanalların açılması lazım. Bu sefer çünkü devamlı akmaya devam eder. Onun için de ne yapıyoruz? Zaten masaj yapıyoruz değil mi? E, ne yapıyoruz? Şu bebek yaklaştığında gözünü kapalı. Şu tıkalı kanalı bir, iki, üç şöyle yapıp hafif çeker, şöyle gözyaşı siler gibi. Yani bir, iki, üç tık Tık. Böyle yapıyoruz. Ee, bebeğimizin gözünün akması bol bol eğer sarı yeşile döndüyse zaten doktorumuza söylüyoruz. Ee, ona uygun bir damla e, kullanılıyor. Ee, günlük temizliğini yapıyoruz kaynamış ılık suyla. Onda da şuna dikkat ediyoruz. Şimdi burada çapak var, sarı yeşil. Böyle içten dışa yapmıyoruz. Çünkü burası kirli, buraya yayarız. Temizden kirliye doğru alıyoruz. O şekilde temizliğini yapıyoruz. Ee, göz masajlarını gün içinde olabildiğince emzirirken bile yapabilirsiniz. Ee, onları yapıyoruz. Böylelikle hem kanallarda zamanda açılmış olur. Onu rutinde de yapın zaten gün içinde. Ee, yani bebeğimizin kafasını üşüttüğümüz için gözünde çapaklanma olup gözü akmaz. Hapşırır. Hapşırması da üşütmek anlamına gelmiyor. Çünkü bebekler burnunu hapşırarak temizlerler. <laughs> Biz nasıl çekiyoruz, temizliyoruz, o hapşırarak temizliyor. Bir de burun mukozası daha tam gelişmemiş, hassastır. İşte güneşe çıkarırsın hemen hapşırır. E, altını açarsın, etrafa böyle tüyler, tozlar bizim bile görmediğimiz uçuşur. Hemen hapşırır. Yani odan odaya gidersin hapşırır. Arda arda bile hapşırabilir. Hapşırmak normal. Tabii ki e, Allah korusun grip ya da hasta olduğunda belli oluyor. Burun akıntısı daha şey oluyor. Bebeğimiz daha hani hasta, yani Allah korusun daha şey oluyor. Yani bebeğimizin hapşırması kesinlikle normal hapşırması arda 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 sekiz, yedi, beş, altı, yedi kere bile hapşırabilir. E, üşütmesi anlamına gelmiyor. Bebeğimizin yeşil kaka yapması. Bu da halk arasında hemen üşüttü denir. Ee, siz belki duymuşsunuzdur daha önce. Ay üşüttüm acaba niye yeşil kaka yaptı, bir şey mi oldu? Yeşil kaka neden olur? Ee, çünkü sizin yedikleriniz sütünüzden, bugün ıspanak yiyin, sarı yeşil kaka yapar. Bazen ön sütü on beş günden sonra süt olgun süte döner. Ön süt daha suludur. Onu daha fazla içtiğinde e, o zaman yeşil kaka yapabilir. E, artı üst üste üst üste üst üste emip alttakini daha çok sindir, daha geç sindirdiğinde e, o zaman yeşil kaka yapabilir. Alerjilerde özellikle laktoz intoleransı, çoklu protein alerjilerinde yeşil ama onda daha pütür azdır, daha şeffaf böyle jelatinimsi bir görüntüsü var. Yeşil yapabilir. Bazen karaciğer bağırsakları safra atar. Yeşil böyle kahverengiye çamura benzer bir kaka yapabilirler. Ama tabii ki enfeksiyon, ciddi bağırsak enfeksiyonları, rotavirüsler o zaman da yapabilir ama orada kaka bebeğimizde kusması, ateşi ya da bir kakasını ağır koku şeyli vardır. Allah korusun. O farklı. E, tabii ki hastalıklarda özellikle e, bağırsak, e, gastroenteral hastalıklarda, e, virüslerde yeşil yapabilir ama normal yeşil gün içinde bebeğimiz gayet iyi yeşil kaka yapıyor. Bununla üşütmekle ilgisi yok. Gazın da üşütmekle ilgisi yok. E, gaz fizyolojik bir olaydır, değil mi? E, Bebeklerde özellikle daha gelişmemiş bağırsak sendromudur. İşte bağırsak emilimi yavaş yavaş başlar. Bağırsak anca ek gıda döneminde bile anca ek gıdalara e, alışır. Sindirim sistemi yavaş yavaş gelişir. O yüzden de e, ara ara gazlar olur. Hava yutarlar. İşte mide kapakçıkları da bir yaşına geliştiği için hava yutarlar. Onlar da e, daha e, onlar da gaz yapar. E, bebeklerde gaz fizyolojiktir. Onda da zaten bol bol e, gazla ilgili videolarım da var. E, yani ay üşüttün ya da sütünü üşütmekten gaz olmaz. Zaten süt üşümez. Ya da işte sen ayağını üşüttün bebeğine gaz olmaz. Senin karnın ağrırsa o ağrı, o gaz, gazdan ağrırsa bebeğine geçmez. E, onun için yani e, bunları hani içiniz rahat etsin diye söylüyorum. Bebeğimizin e, hapşırması, gözünün akması, yeşil kaka yapması ama tabii patolojik durumları da söyledim. Hani hastalık durumlarında nasıl olduğunu anlattım. E, bunların hepsi şeydir. Bazen hıçkırınca da hani çok kişi mide büyüdü der ama bazıları üşüttün mü der. Anne böyle kalır. <laughs> Hıçkırıyor bu çocuklar. Hıçkırık da üşütmekle ilgisi yok. İşte mide gelir, diyaframa yaslanır. Diyafram sinirleri uyarınca bebek hıçkırır. Yani hıçkırmak da e, üşütmekle ilgisi yok. Kusarlar, sık sık kusarlar. E, işte kusmaları da hani reflü falan onlar ayrı ama normal gün içinde ara ara kusmaları. Peynir peynir kustu, ay üşüttün mü derler. E, bu da üşütmekle ilgisi yok. Peynir, süt gibi kusması genelde fazlalığını çıkarıyor demek. Ya da biz böyle biraz fazla hareket ettik ya da altını açtık değil mi? Yani altını açtık, ayağı kaldırdık, karnı tok, mide kapakçığı yok, kusabilir. Ee, onun için de e, süt gibi kusması işte fazlasını çıkarır böyle hareket ettiğimizde. Ama peynir peynir böyle kesik peynir gibi kusmasının da üşütmekle ilgisi yok. E, bunun nedeni mideye gitmiş, sindirilmeye başlamış ama bir şekilde ıkınmıştır. Karın gazları gelişmediği için ıkınırken de tam itemiyorlar. Aşağı itemeyince yukarıdan çıkarmış olabilir. Yine biz böyle bir hareket <laughs> hop bir yani biraz fazla ya da hızlı kaldırmışızdır şöyle hani şey ya da hani e, altını açmışızdır. Biraz bacaklarını fazla yukarı hareket ettirmişizdir. O zaman kusabilir. Yani e, peynir peynir kusabilir. E, Nisan bebeğim. <laughs> Bunda e, üşütmekle bir ilgisi yok. Evet, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Tekrar size bol bol video çekeceğim. Ee, tekrar yeni videolarda görüşürüz. Siz de hangi konularda video çekmemi istediğiniz ya da hangi konularda canlı yayın yapmamı isterseniz yorumlara yazarsanız elimden geldiğince ben de yeni videolar çekmeye çalışacağım. Hoşça kalın, sevgiler.